Şimdi gelelim Yıldız Savaşları'na. Gene hatırlamaz. Sizin <laughs> yaşınız yetmez. Hocamla biz iyi hatırlarız. Ronald Reagan döneminde bir şey çıkarttı Amerika. Yıldız Savaşları projesi diye. Soğuk Savaş. Amerika, Rus, Sovyetler Birliği rekabeti var. Yalandan dediler ki biz uzayda üs kurduk. İki tarafından nükleer silahları var. Nükleer savaş var. Soğuk savaş. Herkes birbirini kolluyor. Rusya'dan bir, Sovyetler Birliği'nden, Moskova'dan bir füze Amerika'ya doğru veya NATO müttefiklerinden birinin ülkesine doğru ateşlendiği anda uzaydan biz buna şey vuracağız. Lazerle mazerle şeyi vuracağız. Neydi adı? Füzeyi.
Hı hı.
Dolayısıyla tamamen biz uzaydan, yani yukarıdan dünyaya bir savunma sistemi kuruyoruz. Aslında yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Ama her gün uzay filmi, NASA, şu bu filan medyayla pompalanıyor.
Evet.
Her gün yazılıyor. Şuradan işte uydu yapıldı. Buradan uzay istasyonu kuruldu. Cape Canaveral'da bilmem, bilmem ne haberleri falan saçma sapan. Meğer bunlar yalanmış. Biz sonradan öğreniyoruz.
Uf.
Bunun sebebi de şu. Rusya'nın zaten 80 sonrasında giderek zayıflayan ekonomisini bu projeye inandırıp daha fazla uzay yatırımı yapmaz, çökertmek. Nitekim 86'da Çernobil çöküyor. Ucuz malzeme kullanıldığından, ekonomi battığı için. 89'da da Sovyetler Birliği sonunu dağılıyor.
Dağılıyor.
Yıldız Savaşları Amerika'nın Sovyetler Birliği'nin zaten zayıflayan ekonomisini çökertmek üzerine kurduğu bir yalan rüzgarıydı.
İnanılmaz.
Tamam. Ve bunun yalan rüzgar olduğu yıllar sonra açıklandı.
Evet.
Şimdi yükselt, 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 herkes patlasın. Benimle gelen gelsin, gelemeyen patlasın. Ama ne oldu? Amerika'nın ekonomisi de çöktü. Ya bu işin sonu yok. Onu söyleyeyim. Amerika evet Sovyetleri çökertti ama kendi ekonomisini de silahlanmaya, uzaya, uzaya. Şimdi bugün NASA tartışılıyor. NASA her tartışıldığında bir tane uzay filmi gelir. Yarın uzaylılar geliyor bizi kesecekler diye bir tane film gelir bak. Bak bu Amerika'da şeydir. Çünkü NASA'da vergi verenlerin parasıyla desteklenen bir kurum. Ne zaman olan biz buraya vergilerimiz bunların boş boş işlerine gidiyor diye bir tartışma çıkar, hemen film gelir. Mars'ta koloni kuruyoruz. Yok yarın uzaylılar geldi bizi kesecek filan. Böyle bir şey çıkar. Dolayısıyla bu yıldız savaşlarını başlattı Erdem Bey. Belki Fener'in ekonomisini çökertmek için bilmiyorum. Ama eninde sonunda iki tarafa da zarar verecek bir noktaya doğru gidiyor. Zaten bu kontratların altından kalkılacak gibi değil. Yani Tammy Abraham için de değil. Bir tek Fener Galatasaray değil. Tammy Abraham'ın 55 milyon euro maliyeti. Orkun'un 45 milyon euro. Ya bunlar bizim seviyemizde ülkelerin bence vermemeleri gereken paralar. Bir tek Beşiktaş özelinde söylüyorum. 50 milyon euro Osimhen'e vermememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Skriniar'a 75 milyon euro vermememiz gerektiğini düşünüyorum.